Selamlar, geldik yine VR dünyasına, yine kedi olduk. Bugün de kalan görevleri bitirip artık dışarı çıkmak istiyoruz. Babaanne artık yeter. Evet. Diyor ki frozen chicken var, bir de tavuk, et, bir şeyler artık. Yemek memek bir şeyler pişireceğiz. Şuraya geldim. At, at aşağı, at kafasını. Dur. Babaannem nerede benim? Bir şeyler mi izliyor yine o çatlak karı? Bak. Bak uyumuş yaşlı kadın ya bak. Uyumuş yaşlı kadın. Beni aşağı bırak. Beni aşağı bırak. Babaanne uyandın mı? Allah lan, bir şey yapmadım daha. Yeni uyandık ya. Daha yeni uyandık kadın. Gel buraya. Aha. Hadi uçalım. Ne yapıyorsun? Şu götünü bir çek de bir gidelim ya. Tavuk nerede? O tavuğu bak harbi. Allah! Ev gitti. Bu ne? Dur dur babaanne. Dur ya daha. Şu gözlüğü tak önce. Bu ne? Babaanne. Ah kırıldı. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Babaanne. Gel buraya. O gözlüğü takma. Sen bu gözlüğü takacaksın. <laughs> Göremeyecek galiba. Ah. Şöyle. Görebiliyor musun kız? Lan o ne? Asıl sana. Babaanne. Tak tak yakıştı tak. Ama beni sal. Tavuğu bulmaya gidiyorum. Tavuk. Hop. Oo, yakışıklı babaanne. Yakışıklısın ha. Hop. Hop. Aha. Babaanne hayatta mısın? Babaanne bana bak. Babaanne. Babaanne. Bu sen olamazsın. Burası bir tip. Allah kahretsin. Tavuk ver. Babaanne tavuk. Gözlüğünü çıkar. Armut kadın. Şimdi en son sıçtımın tavuğunu bulamadık. Buralarda bir yerde. Açılıyor mu buralar?
<laughs> Babaanne gel gel. Gel bir şeyler. Bak gelişe bak ya. Bir şeyler kırıldı burada. Senin o varsa benim de bu var.
Your game fun for me.
Ben kırdım. Ne diyorsun?
Your game fun for me.
Ne diyorsun? Aha. Ah be babaannem be. Ah be. Tavuk verin bana ya. Açabiliyor muyuz ki? Aha. Nasıl yani? Ana. <laughs> Babaanne patlıcan var burada. Al. Buldum. Tavuk. Çıkın. Aha. Bir tane ağzıma. Bir tane elime. Yukarı çık. Bunu burada mı yapmak mantıklı? Aç kapıyı. Hop. Şunu şöyle. Hadi bakalım. Biraz tavuk kızartacağım. Sonra bunu yiyeceğiz galiba. Kızarsın biraz da. Hop. Of. Şunun güzelliğine bak ya. Babaanne gelecek şimdi. Bak geliyor işte. Geliyor işte. Benim elimde de var. Açılmıyor mu yoksa orası ya? Babaanne bunu nasıl yiyeceğim? Yer misin? Yemezsen al. Al yemezsen. İlla bıçağı ağzımda mı taşıyayım? Ne kadar tehlikeli ya. Şimdi ağzımdan alamıyorum. Ağzımda bıçak var. Bıçağı alın. Ağzımdan bıçağı alın. Bıçağı. Oh. Evet, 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 evet. Allah! Babaanne. Gitti. Gel buraya kadın. Bunca zaman bana eziyet ettin. Gel kim kime vuruyor bakalım.
Your game fun for me.
Ha, ne oldu?
Ne oldu? Aa, kırıldı. Gel de seni bir keseyim gel. Babaanneyi doğramaca. Gel. Al. Allah. Biraz babaanneyi krem şanti yapalım. Ha? Ne oldu babaanne? Ha, ne oldu? Ha? Ha? Al babaanne sana ya. Ne geldi? Toykar. Ketmet bir şeyler diyor. Bu mu? Bunlar değil. Bunlar odada galiba. Ha, buradayız buradayız, gel. Koşuyor mu babaanne? Bana böyle geliyor. Tamam tamam, bir şey yapmıyorum sana ben ya. Bırak. Bırak beni ya. Bırak beni. Nerede o? Aha, CT burada. Bak. Ben bir kedi olduğuma göre çekil. Aha, Toykar burada. Bu mu? Aha bu. Bu ne ya? Ben kediyim kardeşim. Bak bak. Ben kediyim. Kedi olamıyorum ya. Hop. Tuttum. Bunu da buldum. Bak C. A nerede? C T. C T. City oldu bu. City. Aha buldum. Çekilin. C T A. Çekil. Heh. Ne geldi başka? Find the flash drive. Flash drive'ı buldum ben ya. Niye bana flash drive diyor? İn yere. Kırıl. Niye bana flash drive bulduruyor? Ben buldum ki. Buldum babaanne onu ben. Allah! Yükseklik korkum var. Babaanne. Nerede o? Kadın bana hiç bakmıyorsun ya. Bana hiç bakmıyorsun ya. Ye iç yat, ye iç yat. Ben anlamadım ya bu işi. Aha. Ben flash drive bulmuştum ya. Gel babaanne. Gel.
You've got over me.
Al. Ne oldu? Allah Allah. Ben bulmuştum sanki ya onu.
Allah Allah. Nerede buldum ben onu? Aha gördüm. Uçalım. Kuş. Çekilin. Çekil. Çekil. Flash drive almaya geldim. Çekil. Gel bakalım. Bunu da buldum. Değil mi? Spy. Sensin spy. Hadi gidelim. Zıng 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 zıng. Çekil. Babaannenin kim var neler var ki bilgisayarında kim bilir. Kim bilir neler var. Taksana kardeşim şunu. Ha? Neydi? 0423 müydü? Enter. 26 mıydı ya? Heh. Tamam. Mouse gel. Biraz babaanneye uçacağım. Babaanne uyumuş. Aha. Geldi. Geldi. Çekil geldi çekil. Babaanne ben kırmadım. Ne bakıyorsun öyle? Gel. Oh. Benden hızlı davrandı. Nerede o? Babaanne ne kadar ayıp ama ne kadar ayıp. Bak. Bak. Ben yapmadım. Evde bir kedi var. Yaramaz kedi var. Geldi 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 geldi. İşte bu. Sonunda. Selamın aleyküm. Ver şu kartı be. Ver şu kartı be. Babaanne. Bak nasıl bakıyor güzellik babaanne. Aa. Şu gözlüğünü al kadın. Salak kadın. <laughs> Kaç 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 kaç. Tak şunu. Aha geçtik be.
Selamın aleyküm dayı. Ben geldim ben. Lan ben geldim. Alo. Ben geldim. Ben geldim. Allah. Oh.
Ah ha ha.
Bana güldü. Arkadaşlar buranın keşfinde diğer videoda sürdürelim. Eğlenmeye devam edelim. Bilerek böyle yavaş yavaş tutuyorum ki uzun soluklu bir seri olsun. Dayı başına bela olmaya geldim. İnşallah biliyorsundur. Şunu çıkart ya. Başına bela olmaya geldi bu kedi. Babaanne bitti. Sen çıktın başıma bir de. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de yorum bırakın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bak. Bak şuna bak.